Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Holding you back.
Çok fazla konuşma. Sadece beni dinle. Ayrıca merak da etme. Bu hat güvenli. Rahatça konuşabiliriz. Elimde bir iş var. Vatan bilgisayara sızman ve bazı cihazları devre dışı bırakman gerekiyor. Aslında devre dışı bırakmamız gerekiyor desem daha doğru olur. Çünkü bu işte tek başına olmayacaksın. Seninle birlikte alanında uzman 3 kişi daha olacak. Onlarla nasıl buluşacağın konusuna gelirsek. Aslında işin olacağı gün birbirinizi göreceksiniz desem yanlış olmaz. Sen sadece saat 4'te Vatan Bilgisayar'ın Bostancı Şubesi'nde olmaya bak. Sana gerekli bilgileri göndereceğim. Diğer arkadaşlarınla da orada buluşacaksın. Benden haber bekle.
I'm a little teapot, short and stout. Get some shit cooking around me, no one's talking about. I fucking lid, the lid, it's gonna be me, I'm gonna let it out. I'm a little teapot, short and stout. Get some shit cooking around me, no one's talking about. I fucking lid, the lid, it's gonna be me, I'm gonna let it out. Nothing I have to frown, open my mouth. I ain't a punk bitch, I don't give a fuck. I'm just being me and speaking from the gut.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.